Hepinize merhaba arkadaşlar. Need for Speed Most Wanted'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi bir tane görevi yapamadık. Orada kaldık. Saat on. Bunu saatimizi bulalım. Bir tanesinde kaldık. Bugün iş olaylarındaki şunu bir yapsak, şu adamla bir yarışalım artık. Hadi gel. Gel gözünü seveyim gel. Bu işleri yapmak çok zor ya ikramiyeyi. Evet, Mitsubishi yes. Yes Mitsubishi yes. Aa, beş yüz arttı. Sanırım şu tabelaları falan mı kıracağız? Ya da şunlar mesela. bin oldu ikramiye. Burada bir şey var mı ya? Sakin sakin gidiyoruz şu an. Bunları kırak. Hepsini kırıyorum valla. Şuraya bir modoslama dalak. iki bin beş yüz. Beraber gidiyoruz işte polislerle.
fourteen. Uh, please update us when you can.
Pablo Escobar en çok arananlar listesindeyken polislerle fotoğraf. Anam kaç. Kaç la kaç kaç. Yakalanacağız kaç. dört bin oldu. Hadi beş bin. Hadi beş bin beş bin beş bin. Az kaldı. bin kaldı. Seri yapalım da şunda. Şunda seri yapalım da. Ne yapıyorsun? Hadi bakayım.
Roger, Charlie fourteen.
Yani ikramiye de tamamlandı. Tamam.
I've got ground units clearing up and en route.
Şimdi kaçma vakti. Şimdi bir abimizle kapışıyoruz. Arabasını alıyoruz. Bu arabaya bir şeyler yapmakta planım vardı da. Supra biraz daha gözüme cazip geldi. Çok da paramız yoktu zaten. Kalsın ya, bu arabayı satmayız herhalde. Ne oluyor la? Oo. Sinirli bazıları. Beni kovalıyorlar. Tamam.
Pulling up right behind you. I'm on your six.
Tamam, problem değil abi. Kapışalım. Ne oluyor abi, bir anda polisler bastı etrafa. Arabalar siyahlaştı miyahlaştı. Böyle hepinizi ben bir götüreyim de şurada. Tamam, ara sokağa girelim. Buradan da dönüyorum. Sakinlik tamam. Sakin sakin.
Cover units be advised. Suspect was last seen eastbound past Heritage Heights.
Her yer olması gerektiği gibi sakin.
Squad to be set up around the immediate area.
Radarda da araba yok. Tamam.
Uh, remaining units begin patrol within the zone.
Sakin. Sakin abi. Sakin abi. Sakin abi.
West to the suspect, still in contact.
Hadi. Hadi.
Uh, Charlie two four, full hit here, stand by on his plate.
Hadi abi.
Dispatch, this is Charlie two four, suspect is ten thirty-two, but he's not on code six.
Yes. Tamamdır.
We're
Vic abimiz. Rock. Tamam, Vic hazır. Size Razor'un etrafındakileri vuruş adamı olduğu hakkında bir şeyler söyledi ve et kafa o sizi arıyor.
All right, Vic's up. He's the meathead I was telling you about. Razor's wraparound guy.
Onunla yarışıp karesini yükselen o Razor'un onun ekibinde mesaj gönderebilir.
He's calling you out. Run him off the blacklist. That should send a message to Razor and his crew.
Tamam abimiz. Rock abimiz. Hemen kapışalım. Yarış. Biz korkmayız abi. Gel bakalım gel. Bizde Mitsubishi var. Polis de var. Oo. Bak bunun arabası güzel. Bunun arabayı kullanırız ya. İyi ki belki modifiye ederiz. Güzel geldi Vic. Vic güzel geldi. Of, ne yapıyorsun abi? Sakin. Sakin Vic. İki Vic fazla. Hop. Fena, fena kaydık. Geliyorum Vic. Çok hızlısın ama Vic. Az yavaş ol. Nitro yok. Nitro. Nitro lazım bize. Nitro. Sakin ol Vic abi. Arkandayım. Görüşürüz. Only shit. Kazandık. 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 Kötü oldu bu. O Vic. Vic, Vic'in hayatı bitti Vic'in. O, o hatayı yapmayacaktın dostum. O Supra'yı istiyordum zaten. Sen de onu bana eline verdin. Güzel güzel. Supra'mız oldu. Güzel modifiye ederiz şimdi. İyi ya iyi. Çok kafaya takılacak bir şey de yokmuş. Temiz Supra. Sahibinden satılık. Az kullanılmış. Full modifiyeli. Hop. Oy nasıl geçtim. Hareketi kesin yalnız.
Buradan geçelim de. Çok hızlı gidiyoruz. Ama daha da hızlı gidebiliriz. Bir yola bir çıkalım da abi. Yolda daha iyi gidiyoruz çünkü. Biz asfalt adamıyız. Bir kahve ne oldu ya? Bir rengin soldu. Kazandım kazandım Vic. Çok hızlı gidiyorsun Vic. Sakin. Sakin, bizden hızlı gelmeye başladın. Sakin. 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 Az az kalmış. Buradan da vermem sana yani. İnşallah vermeyiz. Veriyor muyuz? Vermiyoruz. Sakin ol Vic. Vic Vic ötme. Evet. Evet arkadaşlar. Bir daha başlıyoruz maalesef. E, teknik sorunlardan dolayı. Burada full nitro'ya basacağım ya. Çünkü bu yol dümdüz. Sakin ol Vic abi. Vic Vic ötme. Şu, şu kronometreye basmamak lazım ya. Zaman yavaşlatıcıya. Basacaksın abi şuna. Buna hiç basmayacaksın. Tamam, bu daha kötü oldu. Evet, hiç riske, riske atmaya gerek yok. Vic abi o spreyi vereceksin yalnız ha. O, o arabayı söke söke alacağım ben. Rahat ol. Yani ne yapsan ne yaparsan yap o arabayı alacağım. Kaçarı yok. Kötü oldu. Kötü yavaşladık. Evet. Of. Hadi abi ver şu arabayı, ver. Gözünü seveyim ver. Ver şu arabayı, gözünü seveyim ver. Uğraştırma beni. üç yarıştır. Bak. Görüyor musun? Bak çakala bak çakala. Resmen evren üzerimize bir ula. Yok. Yok. Delireceğim. Yok. Oğlum o arabayı alacağım. Bunu da full modifiye çekeceğim bir de. Ya alacağım bir de full modifiye. Görüyor musun bak çakal nasıl geliyor ya. Aç kurt. Uf, fena daldık. Güzel çarptık. Ama Vic abim. Öyle Vic Vic ağlamak yok sonrasında.
Gel buraya gel. Bas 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 Mitsubishi bas. Az bir şey yüklen. Mitsubishi almayın arkadaşlar. Bu videoda bunu öğrendik. Benim yaptığım hatayı yapmayın. Arabanızı satmayın. Ulan benim var ya Chevrolet olsa seni tokatlamıştım burada. Bir hızlanalım. Bir abimiz çok hızlı geliyor çünkü. Tamam. Bir abi bir anda böyle depara çıkıyor. Sonra düşüyor ama. Bunun son hızı daha iyi büyük ihtimalle. Onun arabası daha iyi bizimkinden. Ama fark etmiyor. Daha iyi bak. Yine kaza yaptı. Adam kaza yapmasına rağmen gelip bizi, bizi geçebiliyor ya. Buna deli oluyorum ya. Hadi bas abi bas. Bas şu gaza. Geçtim geçtim. Rahat ol. Rahat ol Vic. Geçtim. Fena kaza yaptı. Güzel. Artık gelme be. Gelme be. Dur. Lan oğlum kötü kaza yaptık. Ama nitrom var. Bizim nitromuz var Vic. Ya ama salın beni artık. Salın. Bir de göremiyorum böyle eğimli ya yol. Tam o anda çıkıyor araba. Otobana geldik. Vic abi. Sakin ol. O arabayı bana sal. Hı, hızlı geçiş yok. Yüzün altına düşmek istemiyorum. Yollar kapalı yollar var. Bir gördünüz mü? Bilmiyorum ama dikkat ettiniz mi? Büyük ihtimalle orası da Karadeniz'in devamında ilerlediğimiz zaman açılacak. İnşallah. Hop şuradan sakin dönelim. Biz yolumuzda gidelim. Bu yollar bizi bağlamaz. Yok. O oyun gözükmüyor resmen. yüz elli ve Vic görüşürüz. Zor yarışlar. Hadi bakalım. Ben hemen önce şöyle bir gaz, hemen bir ara gazla çıkmak istiyorum. Hızlıca. Burada bir keskin dönüş var. Bir abimiz bizi burada kollar mı? Hafif. Hafif.
Of, Nitro'ya basınca iyi toparladı. Yollar dar. Bizdeki de hız tutkusu işte, ne yapalım abi. Şimdi fena bir hız tutkusu var. Devam. Burada keskin bir dönüş var. Yandan vuracağız, onu yapacak bir şey yok. Abi sen iyi döndün ama orada. Helal olsun. Helal olsun la. Nitro toparlıyor bu arada. Yani bir dönüş kaçırdığımız zaman Nitro orayı toparlıyor. Araba kaydığı zaman. Güzel güzel. Böyle şeylere dikkat edip oynarsak yarış bizde. Buradan da kaybetmeyek lütfen. Araba kalktı. Ulan Mitsubishi. Aldığıma pişman ettirdin ya la beni. Keşke Audi alsaydım. Evet, siz beni izlerken izlerken Need For Speed Most Wanted oynamak istediğiniz zaman şunu almayın. Mitsubishi almayın. Kötü araba almayın moruk. Sakin abi. Kaybetmeyek ne olur. Ne olur ver o arabayı ne olur. Sona kadar geldik ne olur. Harbiden buradan kaybedeceğiz mi? Harbiden buradan kaybedeceğiz mi? Hadi bas. Yeah. Zarla zorla. Zarla zorla. Oh. Devam. Tebrikler. Şimdi iki işaret seçebilirsiniz. Vixen mi Karesi üyesinden. Abi önce sen şu arabayı bir ver bana. Buydu inşallah. Para çıktı aha. Hangisi araba? Şu mu? Bu da para. on bin on bin para. Al. Arabayı inşallah aldık. Tebrikler. Camdan Beach Mahallesi şimdi açıldı. Sonraki rakibimiz kimmiş? Isabel Diaz. Izzy. Izzy lakaplı ablamız. Izzy kesinlikle pis olmasını istemediğiniz bir piliç. Yolun içi, yolun içinde ve dışında arabalar hakkında her şeyi biliyor. Arabaların sıkıcı döşenmiş kablolar var. Yarış fantastiklerin uzun bir hattından geliyor. Herkesi ya da bir kuzeni, arkadaşı veya amcasıyla yarışır. Onların tümü zorlayıcı. Bu nedenle onun kötü tarafına ilgilenmeyin. Güzel. Kaça geldik? Easy. R X sekiz var.
Bu arabası güzelmiş. Arabası bayağı güzelmiş. Mia aramış. Hey benim. Camdan bir iş derdinizi duydum. İyi bir iş.
Hey, it's me.
Bu Rock denen adamın kendi ağırlığını çekmesine benziyor.
I heard you got into Camden Beach.
Sizin için kıyıya daha yakın bir ev araştırdım.
Good work. Looks like that rock guy is pulling his weight.
Bu ev Rosewood'a geri dönmeniz gerektiğinden geliyor.
I hooked you up with another safe house closer to the coast.
Eğer polisler peşinizdeyse gitmek için uzak bir yer.
It saves you from having to drive back to Rosewood.
Sağ ol Mia'cığım. Eksik olma, eksik olma. Ee, of. Bu yarışlara yeni bir yarış eklenmiş. Önce bir arabamızı halledebilir miyiz? Araba. Arabayı aldık değil mi? Şimdi inşallah arabamız gelmiştir. Evet, gelmemiş. Arabayı alamadık. Ne kadar paramız var? Neymiş? Fazla el konulan sayısını işaretini kullanıp bu araba için izin verilen en fazla el konulma sayısını yükseltmek istiyor musunuz? Daha yükseltebilirsiniz. Ne oldu da? Bu arabayı bir modifiye edelim. Geri. Çık. Serbest gezintiye devam et. Paramız var. yirmi bin para kazandık. Rosewood. Öncelikle şu arabayı iyi bir modifiye etmek istiyorum. Modifiyeden önce derken ne kadar paramız var? Performans. Bana performans lazım. kırk dört bin. Güzel. Turbo. Turbo ver abi. Turbo. Frenler. Yarış freni. E, bu açılmış. Tamam. Lastiklerde ne var? Güzel. Pro lastik. Nos'ta bir şey açıldı mı? Yok. Süspansiyon. Pro süspansiyon. Tamam. Vites kutusu. Tamam, vites kutusu da açılmış. Geçtik herhalde. Motor. Güzel. Süspansiyon, vites kutusu, pro pro pro.
Güzel, arabamızın gücü arttı. Bir şey alabiliyoruz mu? Son bir kez kontrol. Kontrol. Güzel. Şimdi parçalar. Rüzgarlık. Rüzgarlığı takalım. Jantlar hangisi demiştik? N K mi? Bu jant güzelmiş ha. Hadi bu olsun. Kaput. Karbon fiber değil. E şu sanki kaputa gerek yok ya. Çift havalandırma olur. Güzel yakışır. Tamam. Satın al. Evet. Görsel olarak da bir önce boyamızı yapalım. Siyah dedik. Güzel bir siyahımıza boyayalım. Jant boyası. Jantı da kara jant yapalım ha böyle. Açık siyah. Yeşil orta, yeşil orta mı? Koyu siyah. O zaman koyu siyah mı olsun ya? Hı? Koyu siyah. Sayılar. Hız göstergesinde bir şey var mı? Şu olsun hız göstergemizde. Böyle. Tamam. Satın al. Onayla. Güzel. Arabamızı güçlendirdik. Hazır güçlendirmişken de bir yarışa girelim mi ya? Sonra da videomuzu bitiririz zaten. Şunu merak ettim. Neymiş bu? Drag. Drag yarışı. Mükemmel yükseltmeler yapmaya odaklanın.
Drag's all about hitting the perfect shift.
Bir mükemmel yükseltme alanında olduğunuz zaman göstergesini gösterecektir.
When the shifter
Tamam. Bir defa yarışacağız bakalım. Arabayı fena yaptık ama. Nasıl yükselteceğiz arabayı? Aa, nasıl yükselteceğiz? Çık. Çık de. Bir dakika. Ayarlar. Oyuncu oyun içi ayarlar. Kontroller. Bir de vites yükseltme lazım. Vites. Vites yükselt.
Vites yükselt üç olsun. Vites düşür dört olsun ya da dur. Vites düşür üç. Vites yükselt dört. Başka da bir önemli bir şey yok. Tamam. Bir daha bir denemek istiyorum hemen. Evet. Tamam. Evet tamam anladım. He, aa, kendi kendine ona lan kazanamadık. Yeniden başla. Anladım anladım. Tamam. Biz sağ sol pek yapmayacağız. Motor yandı. Tamam bu sefer son. Hadi bas gaza bas. Of araba nasıl gidiyor yalnız. Kaç bastık? iki yüz altmış iki. Para yedi yüze. yedi yüz elli ne lan? Rock. Polis arabalarınızı polis arabalarınızı arabanızı takip ediyor. Kalitesinde zirveye çıkmak için bir grup arabanız olmalı. Bir araba için ateş seviyeniz yüksel, yükselirse onun evinizde tutun. Başka arabaları yarışları kazanmak için polisten kaçmak evinizdeki arabanızın ateş seviyesini düşürecektir. Favori arabanızın el konmasına karşılık arabanızı yedekleyin, eğer kullanmak için araba kalmazsa oyun biter. He, yakalanırsak oyun bitiyor. Kötü. Bize bir araba lazım yedekte yani. Bak bunu dediğin iyi oldu Rock. O arabayı kazansaydık bu arabayı o zaman elimizde tutacaktık. Tamam sakin. Sakin, burası yeni yer. Güzel. Olaylarından da şeyler yapsak mı ya? Son bir de şunu yapalım mı? Şunu da yapalım bari, bitirelim sonra. Hız göstermesi güzel oldu ama.
Bas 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 bas. yüz yedi. Güzel. Rock. Hey ortalığı onun Mia biraz para yapıyor.
Hey, I've been digging around and it looks like that Mia chick's laying a lot of cash on you.
Hey ortalığı biraz araştırın. Mia denen kız size bolca para verdiği görünüyor.
I don't like her.
Onu sevmiyorum.
I also found out she has a real long record.
Ayrıca onu gerçek bir rekoru olduğunu buldum.
That means the cops are probably watching her.
Bu polisleri onu izleyebilir olduğunu ifade ediyor.
I'd stay away if I were you.
Eğer siz olsaydım uzakta kalırdım. Oh. Hmm. Olaylar karıştı. Şunu da yapalım da. Sonra videoyu bitirelim. Sakin. Çok yavaş. Nasıl çok yavaş la? Dur bekle. Şuradan gelirsem. Uf. Ne oluyor la? Uçuyoruz resmen. Bak şimdi bir de buradan gelelim. Dur bekle. Heh. Şimdi de buradan de gelelim. Bakalım buradan hızlı diyecek mi? Yine uçmalı kaçmalı geliyoruz. Çok yavaş. Kaç istiyorsun ki sen abi? Kaçla geçmemiz lazım buradan? yüz doksan beş. Tamam mı? Nos'u saklayalım. Sonda basalım Nos'u. Şöyle bir yolun dikkat edelim. Geçtik. Tamam. O zaman arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde inşallah bu ablamızın bu ablamızı geçip bunun arabasını inşallah el koyabiliriz. Çünkü bize yedekte bir araba lazım. Arabamız giderse oyunda bitiyor. İzlediğiniz için çok teşekkürler. İyi günler. İyi oyunlar.